Aspirasyon sırası.
Eline dokunmadan tersle tutmaya çalış.
Tamamdır. Kime vereyim?
Al bir tane daha al. Melike Hanım bir tane daha al.
Şöyle.
Bir tane de maturasyon için küçük dörtlü drop şey mi hazırlasak?
O şeyi verdik.
Şurayı da çek.
Çeviriyorsun bir daha. Çevir ovaryumu.
Arkasını.
Başka
Tamam. Bir daha.
Ya fark etmez, herhangi bir yerden boştu. O şu almışa bir daha gelir, fark etmez. Aha, ona. Şuralarda.
Ama
Bende enjektör dolu olarak var.
Ha, onu verelim. Sabahattin.
Sabahattin var bende.
Bir saniye tekrar o boşaltma işlemini yapacaksın ablacığım.
Onu yapacak.
Ha, bir
Şunu Ramazan dedi bitsin ondan sonra.
Ona koyarken.
Ağız
Şimdi bir tarama yapacak ya.
Tamam. Tarama yapıp aynen çok güzel. Hava vermeye gerek.
Adamı strese sokma. Tamam mı?
Şuydu işte.
Mokoko.
Neyse sana.
Tam çok olan güzel olan bir şey yok mu?
Hocam fotoğraflara da geçeceğiz şimdi. Bu tarama petrisi ya burada çok çıkmıyor böyle.
Bu Sabahattin.
Bunu kaldırıyorum o zaman.
Sen de program açalım.
Şöyle burada nasıl vereceğim bilmiyorum da.
Şu benim sunu bilgisayara indirebiliyorsak ilk sayfa var ya, ilk sayfayı açıp şunu yansıtırsak oradan bir görüntü çeksin. İşte dondurulan, uluslararası satılan, transfer edilen embriyo dediğimiz şey şu işte.
Dondurma payetini de koyayım buraya.
Olur.
Ha hocam işte dondurma payeti de verelim.
Gerek yok aslında.
Ha, yok bence de yok. Bu kadar yeter yani. Dondurma işte. Videoda var zaten hepsi.
Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veteriner Fakültesi Dölerme ve Suni Tohumlama Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ayhan Ata. Dölerme Suni Tohumlama Anabilim Dalı'nın bilimsel akademik uzmanlık alanı olarak üremeye yardımcı tekniklerin kullanılması konularında çalışmaktadır. Dünyada en yaygın kullanılan biyoteknolojik yöntem suni tohumlama uygulamalarıdır ve süt sığırlarında çok gelişmiş ve yaygın olarak kullanılmaktadır. Ülkemizde bu teknolojiyi en iyi kullanan ülkeler arasındadır.
Suni tohumlama uygulamalarının yanında ikinci sırada diyebileceğimiz biyoteknolojik yöntem ise embriyo üretimi gelmektedir. Ana bilim dalımızda da embriyo üretimi özellikle bu kursun konusu olan in vitro fertilizasyonla, yani laboratuvarda, yani tüpte buzağı üretimi konusuyla ilgili bu kurs açılmıştır. Bu kursa da 6 tane meslektaşımız katılmıştır. Uzmanlık alanımız konularından olan embriyo üretimi konusuyla ilgili anabilim dalı öğretim üyelerimiz ve ekibimizin geliştirdiği yöntemler ve bilgileri meslektaşlarımızla paylaşabilmek amacıyla bu kursu açmış bulunmaktayız. Konusu ve adı olarak bu kurs ülkemizde açılan ilk kurstur. Bu yüzden önem arz etmektedir. Bu uygulamalarda artık buzağılar sadece ahırda, ineklerde yetiştirilmemekte. Bu kursun konusu olan laboratuvarda da in vitro fertilizasyon ile embriyolar üretilmektedir. Ve buradan üretilen embriyolar ile hayvanların, süt sığırlarının ve besi sığırlarının üretilmesi ve bu ürünlerin satışından, ihracatından ülkelerin para kazanması söz konusu. Dünya kırmızı et ihracatında bu teknolojiyi kullanan ülkelerin bir numarada olduğu, mesela Brezilya'nın dünyanın en çok kırmızı et satan ülkesi olduğu, işte arkasından Amerika Birleşik Devletleri'nin geldiği, arkasından Kanada'nın geldiği ekonomik önemi bu şekilde açıklayabiliriz. Doğal şartlarda doğal çiftleşmeyle hayvanlardan, inekten ömrü boyunca ortalama alınabilecek buzağı sayısını kıyasladığımız zaman doğal şartlarda yetiştirilen bir inek ortalama işte 10 yıl yaşasa ve her yılda bir buzağı verse verebileceği buzağı sayısı maksimum işte 10 civarındadır. Halbuki bu üremeye yardım teknolojilerle embriyo üretimi, in vitro fertilizasyonla laboratuvarda tüpte buzağı üretimiyle ise bir inekten işte 50 ile 100 arasında buzağı alınabilmesi söz konusu olabilmektedir. Suni tohumlamada erkek üreme hücreleri kullanılırken dişi üreme hücrelerinin kullanıldığı teknik ise embriyo üretimidir. In vitro fertilizasyondur. Burada dişiye ait, yani anneye ait, yani ineğe ait üreme hücrelerinin daha fazla kullanılması ve daha fazla yavru alınması hedeflenmektedir. Adı ve konusu olarak yani in vitro fertilizasyonla sığır embriyosu üretimi ve embriyonun dondurulması konulu ülkemizde Açılmış bir kurs bulunmamaktadır. Bu ilk kurs niteliğindedir. Bizim de ilerleyen zamandaki hedeflerimiz öncelikle cinsiyetin belirlenmesi ve bu gen transferiyle özel spesifik üretim yapan hayvanların üretilmesi, sonra da bu hayvanların yaygınlaştırılabilmesi asıl hedeflerimizin arasında.